Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede börek tarifi vereceğim. İnşallah yapıp deneyip beğenirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle malzemelerimi hazırladım. Sizlere şöyle göstereyim. Bir şişe maden suyum var. Bir su bardağı sütüm var. Bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta ve üç adet yufkam var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Böreğimizin ilk olarak sosunu hazırlayacağım. iki adet yumurtamı geniş bir kaseye aldım ve çırpıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve aynı şekilde çırpıyorum. Bir su bardağı sütümü de ilave ediyorum. Bir şişe de maden suyum var. Maden suyunu da koyup bir güzel çırpıyorum. Evet arkadaşlar, sosumu hazırladım. Bir kenara alıyorum. Şimdi tenceremin içerisine yarım çay bardağından bir parmak eksik kadar yağ koyuyorum. Sıvı yağ. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum fırça yardımıyla. Tenceremi bir güzel yağladım ve içerisine yufkamdan bir tane seriyorum. Şöyle kenarları dışarıda kalacak şekilde serelim.
Birinci yufkamı serdim. Şimdi diğer yufkamdan parçalar kopararak tabanına seriyorum. Yufkamın parçalarından biraz daha koyduktan sonra içerisine hazırlamış olduğum sostan her yerine gelecek şekilde koyuyorum. Sosumu koydum ve üzerine hazırlamış olduğum peynirli harçtan koyuyorum. Ben maydanoz doğradım içerisine. Maydanoz, pul biber, biraz tuz ilave ettim. Sizler dilerseniz peynirli, kıymalı, nasıl dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Peynirli harcımı koyduktan sonra üzerine diğer yufkamdan parçalar koparmıştım. Onlardan aynı şekilde üzerine koyuyorum. Şimdi tekrar peynirli harcımdan koyuyorum. Peynirli harcımı koyduktan sonra üzerine aynı şekilde hazırlamış olduğum sostan koydum. Ben iç harcımı üç kat olaraktan yapacağım. Sizler tek kat sadece ortaya da koyabilirsiniz harcınızı. Aynı işlemi tekrarladım. Şu anda sosumu koydum ve üzerine son iç harcımı da koyup üzerine yufkalardan koyacağım. Son yufkalarımı da koydum. Üzerine sosumdan ilave ediyorum. Sosumu her yere koyuyorum, hiç kuru kalmayacak şekilde. Şimdi son aşamalardayız. Sarkan yufkalarımı içe doğru katlıyorum.
Evet arkadaşlar, dışına sarkıtmış olduğumuz yufkaları tencerenin üst kısmına gelecek şekilde koydum. Kalan sosumu fırça yardımıyla altına gelmeyecek şekilde üst kısmına sürüyorum. Evet arkadaşlar, kalan sosumu bir güzel fırça yardımıyla sürdüm ve tenceremin kapağını kapatıp ocağa alacağım. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağa koydum ve kısık ateşte ortalama on beş yirmi dakika kadar kısık ateşte pişireceğim. Evet arkadaşlar, böreğim on beş dakika kadar pişti. Şöyle kontrol ediyorum. Tabak yardımıyla ters çevireceğim. Böreğimiz bir güzel pişmiş, görüyorsunuz. Şimdi diğer tarafını da pişireceğim. Görüyorsunuz böreğim çok güzel pişmiş. beş altı dakika kadar kısık ateşte böreğimizin diğer tarafı da kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, böreğimin diğer tarafı da pişti. Kontrol ettim. Şimdi servis tabağına aldım ve soğuduktan sonra servis yapacağım. Gördüğünüz gibi böreğim çok güzel kızardı ve soğudu. Şimdi böreğimi dilimliyorum. Evet arkadaşlar, böreğimi dilimliyorum. Görüyorsunuz çok yumuşak olduğu için kolayca dilimleyebiliyorum. Böreğim kat kat su böreği tadında oldu. Görüyorsunuz çok güzel de kabardı.
Yumuşacık tencere böreğim hazır. Pratik bir şekilde sizler de hazırlayabilirsiniz. Sizlere şöyle yakından da göstereyim. Görüyorsunuz yumuşacık, tam kıvamında bir börek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Pratik bir şekilde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Videolu paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.